Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Ark Mobile oynayacağız arkadaşlar. Yeni serimiz Ark. Ark videoları gelecek. Neden video çekmiyorsun diyorsanız ödev oluyordu arkadaşlar. Çok ödev oluyordu ondan. Şimdi kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Ben arkadaşlar biraz geliştim. Şöyle hareket hızını verelim de verelim. 8 level oldum. Spino var. Az önce görmüştüm onu. Kaç level ki? En iyisi bakmamak. Çünkü tek atıyor neredeyse. Spino çok güzel bir dino. Ha, terziyle kapışırken bakabilirim. 10 level. Allah, kaç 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 kaç, bana geliyor, kaç. Kaç kaç kaç, topuk topuk. He. Kapış terziyle. 10 level. Eğitebilirim belki. Ama daha çok geç. Eğerine o çok var. 72 levelde mi ne açılıyor galiba o civarlarda. Base yapabilirim bu videoda. Burası tam basi atılacak yer. Base atılacak yer tam da. Base ne demek diye sorarsanız yani ev. Base atılacak yer arayacağım. Oo, raptorlar kaç. Orada kapışıyor raptorcuklar. Arkadaşlar ileride titan mı görüyorum yoksa ben mi yanlış görüyorum? Uf, oyunun en güzel dinozoru, en güçlüsü diyebiliriz. Oha. Yuh. Oyunun en güçlü dinozoru. Kimse ona karşı çıkamıyor. Ona saldırırsa Giga saldırıyor sadece. Giga'dan aşağı dinozorlar saldıramıyor ona. Korkuyor. Doğrusu vuramıyor. Titanozor. Bir level çıkıyor fazla arkadaşlar. Her yerde de raptor var. Ne? Rex mi? Bende bolluk var kardeş ya. Spino mu? Yok. Bunları ben eğiteceğim arkadaşlar. Hele Rex'i eğitirim. Ama bayıltıcı ok falan yapmam gerek. Buraya base atmayalım. Çünkü çok kötü olur. Sonucunu siz biliyorsunuz herhalde. Ölürüz. Bunlar yırtıcı hayvan. Ama titanozor yırtıcı değil. Onun leveline bakmak istiyordum da yetişemeyiz. Enerjim hemen bitiyor. Bunlara saldırmak istemiyorum. Beni pert ederler 2 saniyede. Bir saniye sürer hatta beni öldürmeleri.
Şöyle biraz yemek yiyeceğim. Acıkmışım. Ye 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 göm. Titanozor gitti. Orada. Rexingen Trizing. Neredesin Rexingen? Ha orada beyefendi. Rex çok yavaş. Leveline bakacağım. Kaç levelsin la? 110 level. Kaç. Bağır bağır. Sen bağırana kadar ben buradan göçerim. Allah kaç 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 geliyor, staminam biteceğim. Bitecek. Kaç kaç kaç, kesinlikle GG'yim ben. Allah, Alfa Raptor mu? Allah'ım bayılacağım. Alfa Raptor. Kaç. Ben GG'yim arkadaşlar. Estela. Kaç. Kaç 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 kaç. Topuk topuk. Takıntılı mısın lan sen? Bırak peşimi. Ücretsiz de destansı meşale. Easy. Güzel. Rexingen Streisand. Level kasayım da 21 level olduktan sonra bayıltıcı ok falan yaparım. Akşam olacak. Oldu bile zaten. Kardeşim peşimi bırak ya. Bırak bir peşimi ya. Takıntılı mıdır nedir ya? Ye göm. Çok çabuk acıkıyor. Ye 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 ye. Ye bitir şu yemekleri ye. Neredesin? Try seni. Rex yap, Rex eğitirsem adını Sauron falan katabilirim arkadaşlar. Sauron veyahut da Rexingen. Dolu Dex'ten bakarım. At önerilerinden, isim önerilerinden. Ne yapacağım şimdi, akşam oldu, hiçbir şey yapamam. Kaç levelim? 8. Öğren şunu. Saman temel falan. Öğren. Saman base yapacağım ilk önce arkadaşlar.
Bola oynayabiliriz. Başka bir şey oynayalım. Tamam. Aynen, başka bir şey oynayalım. Tehlikeli bölgedeymişim. Ha Rex'in gel. Gelme lan bana. Arkadaşlar videomuzu burada bitirsek mi ki? Çünkü bir şey yapamayız. Şu an akşam. Gündüz olsa bile bir şey yapılacak. Yani oyalanacak bir şey yok. Artık bu birinci bölümde bir şey yapamayız. O ikinci devam, yani ileriki bölümlerde çok zevkli olacak arkadaşlar. Ark zaten zevkli bir oyun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.